Kendilerine sizin de huzurunuzda çok çok teşekkür ederim. İçinde yüklü bir para da vardı. Dokunmadan bana teslim ettiler. Kendilerinden Allah razı olsun. Böyle bir zamanda bu kadar yüklü parayla beraber böyle bir davranış, güzel bir davranış, topluma örnek bir davranış. Tekrar sizin de huzurunuzda kendilerine teşekkür ediyorum.
Çöşnük Mahallesi Defne Sokak'ta çalışırken bir cüzdan buldum. Üst mevkideki amirlerimize bildirdim ve onlar da sahibine ulaşmasını sağladı.
Dün bulunan cüzdanla alakadar personelimiz bizi aradı, bilgilendirdi. Cüzdanı tespit ettiğimizde ve tutanak altına getirdiğimizde ruhsattan adres sahibine ulaştık. Oradan numarasına ve kendisi şahsına ulaşarak bulduğumuz evrakları ve parayı teslim etmek üzere adresini öğrendik. Ve kendisiyle bir araya gelip tutanak tutarak bu şekilde eşyalarını teslim ettik.
Başkanım alıyorum.
Temizlikte çalışan personelimiz dün bir cüzdan bulmuş. Tabii cüzdanın içerisini açtığında bir miktar para var. Tabii kendine, Battalgazi Belediyesi'ne, Anadolu insanına, Müslüman evladına yaraşır, yakışır bir harekette bulunarak o cüzdanı emniyet güçlerine, sahibine teslim edilmek üzere emniyet güçlerine teslim ediyor. Tabi bu davranışı takdire şayan. Bugün bu ülke üzerinde varlığımızı sürdürebiliyorsak bu şekilde hem kendine, hem ailesine, hem vatanına, hem milletine sadakat gösteren insanların sayesinde bugünlere geliyoruz. Bu kardeşimizin, evladımızın yapmış olduğu bu tavır, davranış birçok insana örnek olması gereken bir davranış biçimidir. Bu davranışından ötürü kendisini tebrik ediyorum. Helal olmayan bir lokmayı ne kendisine, ne ailesine, ne etrafındaki insanlara yedirmiyor. Bu insanlar var olduğu müddetçe ülkemiz ilelebet inşallah varlığını koruyacaktır, muhafaza edecektir. Bu örnek davranışından dolayı kendisini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.